Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz spiritüel danışman Elif Özçelik. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar Nesrin Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Harika görünüyorsunuz. Rica ederiz.
Sizler de öyle. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumluyum. İsmim Elif Özçelik. Ee, daha öncesinde birçok farklı sektörlerde çalıştım. Ancak, e, içsel olarak sürekli bir, e, ruhsal anlamda gelişim adına araştırmalar içerisindeydim. E, çalışma nedeniyle, e, pek üzerine duramadığım konulardı bunlar. E, spiritüel danışmanlık sürekli ilgimi çeken konu oldu. En son, e, rüyalarımın, e, üç ay sonra gerçekleşme durumlarını da gözlemledikçe, e, ilgim daha da arttı. Çalışma koşulları olarak, e, birçok alanda çalıştım. Anaokulu öğretmenliği, radyoda, e, D J'lik yaptım yerel bir radyoda. E, çok farklı <laughs> sektörlerde bir arayış içindeydim ama hiç içime sinmedi. Kendimi iyi hissedebildiğim bir, e, alan olmadı çoğu alanda. Bu an, bu alanda daha iyi, etkili, e, olabileceğimi, insanlara şifa adına fayda sağlayabileceğimi fark ettiğim için, e, hayatlarına dokunmak adına çalışmalara, eğitimlere başladım. Yaklaşık, e, geçen yıldan bu yana bu eğitimlerimi tamamladım. Şu an uzaktan bioenerji seansları, e, spiritüel danışmanlık olarak devam etmekteyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Spiritüel danışmanlık nedir? Neler yapar? Biraz anlatır mısınız?
Evet, e, spiritüel danışmanlık kişilerin ruhsal açıdan ilerlemesine, gelişmesine ve tamamlanmasına rehber eden, e, kişiye verilen isimdir aslında. E, kişilerin, e, dış yönden, e, dışa dönük yaşam sürdükleri için sürekli bir telaş, koşuşturma, iç huzurunu göz ardı ettiklerini farkında olmuyorlar. Biraz da farkındalık yaratmak adına, e, bilinç, ruh, beden, zihin, e, uyumu açısına bu alanda rehberlik etmek oluyor bizim görevimiz.
Peki danışanlarınızdan gelen talepler, istekler hangi yöndedir?
Evet, danışanlarımızdan genellikle gelen talepler, e, ruhsal huzursuzluk, bunalım <laughs> zamanlarında geliyorlar daha çok.
Hı hı.
Tabii ki öncelikle doktor tedavisi, psikolog desteği olması gerekiyor. Ee, bizim bu noktada ruh, beden, e, zihin ilişkisini kurması adına rehberlik etmemiz, e, kendisini anlamasını ve hangi yol, hangi yöntemler izlenmesine, e, bu sürece dahil oluyoruz. Seans düzenliyoruz kişinin, e, ruhsal gelişimiyle alakalı A noktasından B noktasına <laughs> ilerleyişini gözlemleyerek, e, kendini tam iyi hissedene kadar rehberlik ediyoruz, seans düzenliyoruz.
Çok güzel. Bioenerji nedir? Kimlere uygulanır? Biraz anlatır mısınız?
Evet. Yine bioenerji de ruhsal açıdan sıkıntıda olan kişiler, vesvese, evham durumları oluyor biliyorsunuz.
E, iç huzurunu sağlamakta güçlük çeken, e, ve aynı zamanda anksiyete rahatsızlığı oluyor. Psikolog tedavisi görüyor tabii ki ama, e, içsel rahatlığını, geçmiş yaşantısını düşünmeden, e, anda kalmasını sağlayabilmek adına destek sağlıyoruz bioenerji, e, seansları ile.
Evet. Peki çakra nedir? Bizi nasıl etkiler?
Evet, çakralarımızda, bedenimizde yedi, e, ana enerji merkezimiz bulunuyor. Bu enerji merkezlerimizin herhangi birinde tıkanıklık, blokaj oluştuğu takdirde, e, hayatımızda da fiziksel olsun, ruhsal, bedensel, e, patlamalar yaşayabiliyor kişiler.
Hı hı.
Öfkes, öfkesini kontrol edemiyor. Ee, özellikle üçüncü gözde, e, tıkanıklık olduğunda gerçeklik algısını yitirebiliyor. Üçüncü göz çakramızda. E, boğaz çakrasında tıkanıklık olduğunda kendini ifade etmekte güçlük çekiyor ve, e, kişilere karşı sınır belirlemediği takdirde boğaz çakrada özellikle bir tıkanıklık oluyor. E, bunlar da hayatımıza gerek fiziksel gerek ruhsal yansıyor. E, fiziksel yansımaları da tabii ki boğaz çakra tıkandığında örneğin, e, omuzlarda, sırtta bir ağrı oluyor. E, yani rahatsızlıklar da aslında bu şekilde gelişiyor. Ruh, beden, zihin uyumu olmadığı sürece.
Çok güzel. Peki negatif düşünceyi pozitif düşünceye dönüştürmek için neler yapabiliriz?
Evet. E, negatif düşüncelerden arınmak için öncelikle anın farkına varmak, e, zihni boşaltmak gerekiyor. Tabii ki bu güncel yaşantımızda çok hızlı yaşıyoruz, çok hızlı hareket ediyoruz. Sürekli bir yere yetişme telaşı. E, algılarımız hep bir yere yetişme telaşında olduğu için veya geçmiş yaşantılarımızda olduğu için anda kalmayı başaramıyoruz. E, anda kalmayı başarabilmek için meditas-, meditasyon, e, aynı zamanda yürüyüş de bir meditasyondur. E, yürüyüş yaparak, sakin düşünerek, e, anın çevreye odaklanarak o an insanları gözlemleyip, çevreyi, doğayı gözlemleyip, e, uyum sağlamaya, adapte olmaya çalışmaya, e, çalışmayı sağlamak gerekiyor. E, bunun dışında negatif düşünceleri çevirmek için aklımızdan olumsuz bir düşünce geçtiğinde, e, hemen farkına varıp iptal ediyoruz. Zihnimizde üç kez iptal ediyorum diyerek yerine olumluyu, e, getirmeye çalışıyoruz ve inanmak da çok önemli. Yani, e, düşüncenize inandığınızda diyelim ki, e, her şey beni bulur diyoruz. Aslında biz bunu hayatımıza kendimiz çekiyoruz. Tam olarak da öyle oluyor. Gün boyunca sabah bu sözü konuştuğumuzda örneğin gün boyunca peş peşe sıralanıyor. Her şey buluyor. Yine burada da sorun oldu diye. Artık onu iç, iç, e, içselleştirerek üzerimize yapıştırıyoruz o sözcüğü. E, ve negatif düşünce yaşayış biçimimiz hâline geliyor.
Maalesef. Bundan beslenenler var.
<chuckles> Aynen öyle, aynen öyle.
Ne kadar fena.
Aynı zamanda da bulunduğumuz ortamlarda, iş ortamı olsun vesaire eee, oradaki kişilerin enerjileri de bize geçiyor. Çünkü, eee, kötülükten besleniyorlar dediğiniz gibi.
Maalesef.
Eee, o enerjiyi aldığımızda bizim enerjimiz yüksekse, eee, yüksek titreşim yayıyorsak, eee, göze batabiliyor. Bundan dolayı negatif yayan kişilerin enerjisi, eee, bize düşük titreşime geçmemizi sağlıyor. Enerjimiz, eee, tabiri caizse modum düştü diye söylüyoruz.
Evet.
Eee, aslında modumuz düşmesi konusu enerjimizin düşmesinden kaynaklı.
Hı hı.
Bunun için de önlemler almamız gerekiyor. Adaçayı tütsüsü veya, eee, biliyorsunuz biz Anadolu insanları, <chuckles> eee, nazar boncuğu vesaire eee, inandığımız, hani, takıları takarız.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında da, eee, kendimi negatif enerjilere kapatıyorum diye sabah uyandığımızda niyet ederek, eee, kendimizi, eee, koşullayarak çıkarsak enerjimizi pek etkilemiyorlar. Enerji alanımıza pek giremiyor kişiler. Eee, bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Dış, içsel ve dış olarak enerjimizi kontrol etmemiz için de, eee, bulunduğumuz alanı adaçayı tütsüsü daha çok nazara da aynı zamanda etki ediyor.
Hı hı.
Adaçayı tütsüsü, eee, defne yaprağı tütsüsü ve, eee, çok etkili olan Palo Santo tütsüsü, onları tavsiye ediyoruz. Eee, bunun dışında da kendimizin enerji titreşimimizin yüksek olması için örneğin, eee, pozitif titreşim yaymamız, enerjimizin o gün artması, dışarıdan bakan kişilerin enerjisi yüksek görmesi için de, eee, eğer ki kişilerin, eee, aromaterapi yöntemleri, kokulara alerjisi yoksa gül yağı öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gül yağında, eee, enerjiyi en çok arttıran bir kokudur.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde titreşiminizi arttırıyor. <chuckles>
Harika bir metot gerçekten.
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Ben de Çok teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Eee, son olarak izleyicilerimize iletmem gereken mesaj, bulunduğu ortamdaki negatif düşünceleri, duyguları içselleştirmeyip karşısındaki kişiyi dinliyorken onunla kendini bağdaştırıp ben de bunu yaşasam, çünkü çekim yasası çok hızlı etki ediyor. Ben de bu durumu yaşasam şöyle yapardım diye empati kurarken biraz biz dozunu kaçırarak kuruyoruz. Onu da aslında hayatımıza çekmiş oluyoruz. Sonrasında bir bakıyoruz ki, eee, bizde de onun hayatında olan sorunlara benzer bir durum olmuş ve ne yapacağımızı şaşırmış durumda oluyoruz, bocalıyoruz. Eee, içselleştirmeden karşısındakileri dinlesinler, enerjilerini çok hissederek, eee, empati kurduklarında kendilerini çekim yasasını devreye sokmuş oluyorlar ve inandıkları duygu da, eee, kendilerinde hızla gerçekleştiği için korku titreşimi yüksek, korku, kaygı ile hareket etmemelerini tavsiye ediyorum. Eee, yüksek titreşim yaydığı için hızla gerçekleşme ihtimali, eee, fazla.
Harikaydı mesajınız. Bugünkü konuğumuz spiritüel danışman Elif Özçelik'ti. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi, bizden de saygılar. Sağ olun. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.